Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde.
Yaşıyor dört köşesinde vatanın.
Yaşıyor damar damar yüreklerde.
Laiklik, devletçilik.
Mustafa Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda.
Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum.
Uykularıma giriyor her gece.
Ellerinden öpüyorum.
Ellerinden öpüyorum.
Seni görmek demek,
Seni görmek demek,
mutlaka yüzünü görmek demek değildir.
Mutlaka yüzünü görmek demek değildir.
Biz senin fikirlerini ve duygularını
Biz senin fikirlerini ve duygularını
anlıyoruz ve hissediyoruz.
Anlıyoruz ve hissediyoruz.